Kanalımıza hoş geldiniz. Korku Ekspresi ile yeni bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Şimdi size anlatacağım hikaye, paranormal hikayeler arasında belki de en gizemli olanıdır. Bu sebeple günümüzde bile sebebi çözülememiş sırlar barındırır. Adına bulmacalardan aşina olduğumuz ve İsa'dan tam 1500 yıl önce yaşayan Mısırlı Prenses Amon-Ra, öldükten sonra dönemin geleneklerine uygun olarak mumyalanmış ve tahta bir tabuta konmuştur. Öldükten sonra Nil Nehri'nin kıyılarındaki El Uksur bölgesinin derinliklerinde bir mahzene gömülmüştür. 1890'ların sonunda bölgeyi ve kazı çalışmalarını ziyaret eden 4 İngiliz'e Amon-Ra'nın kalıntılarını ve mezarını satın alabilecekleri söylenir. Onlar da aralarında bir kura çekerler ve şanslı kişi binlerce sterlin ödeyerek tabutu satın alır. Ayrıca geçici olarak kaldığı otele taşıtır. Fakat birkaç saat sonra bu adamı çöle doğru yürürken görürler ve bir daha asla geri gelmez. Kalan 3 adamdan birisi ise ertesi gün Mısırlı bir hizmetçi tarafından yanlışlıkla kolundan vurulur. Kolu o kadar parçalanmıştır ki zamanın tıbbi imkanları yarayı kapatmaya yetmemiş, kanamayı durduramayıp kolu kesmek zorunda kalmışlardır. Kalan iki kişiden biri İngiltere'ye döndüğünde tüm banka hesaplarının boşalmış olduğunu görür ve diğeri uzun süre farklı farklı hastalıklarla boğuşur. Bu hastalıklar yüzünden de işini kaybeder ve sokaklarda gezen evsiz biri olarak hayatına devam eder. Halihazırda İngiltere'de bulunan tabutu yaşanan tüm bu talihsizliklere rağmen Londralı bir iş adamı satın alır. Kısa bir süre sonra adam ailesiyle birlikte bir trafik kazası geçirir ve birkaç gün sonra da evinde yangın çıkar. Tüm bu olaylardan sonra iş adamı tabutu British Museum'a yani İngiliz Müzesi'ne bağışlar. Tabut bir kamyonette müzeye götürülür. Müzenin bahçesine indirilmeye çalışılırken kamyonetin tekerlekleri geriye kayar ve kamyon devrilir. Tabut bu kazadan hiçbir hasar almamıştır. Sonrasında iki işçi tabutu müzenin içine koyulacağı yere taşırken işçilerden biri yere düşer ve bacağı kırılır. Diğer işçi ise sağlıksal hiçbir problemi olmamasına rağmen 2 gün sonra aniden ölür.
Amon-Ra'nın tabutu müze içine yerleştirildikten sonra da talihsizliklerin önü kesilmez. Müzenin gece bekçileri içeriden çekiç darbesi ve hıçkırarak ağlama sesleri geldiğini söylerler. Bir gece Amon-Ra'nın tabutunun bulunduğu odadaki diğer eserler etrafa savrulur. Oda savaş alanına döner ve bu arbede sırasında gece bekçilerinden biri hayatını kaybeder. Artık bekçiler ve hatta temizlikçiler bile o odaya girmek istememektedir. Bu olaylar sonucunda artık tabutun sergilenmemesi gerektiğini düşünürler ve saklamak için bodrum katına indirirler. Bodrum'a indiren işçilerden biri aynı gün çok ciddi bir hastalığa yakalanır ve ertesi sabahta müze müdürü masasında ölü bulunur. Olaylar bu haliyle artık gazetelere de düşmüştür. Bir gazeteci fotoğrafçı haberlerde kullanılmak için müzeye gelip tabutun fotoğrafını çeker. Çektiği fotoğrafları tab ettirmek için evine gider. Aynı günün akşamında evinde ölü olarak bulunur. Fotoğrafları sonradan görenler ise tabutun yanında ağlamakta olan korkunç bir insan yüzü figürü bulunduğunu söylerler. Müze artık bu olaylara bir son vermek ister ve tabutu özel bir koleksiyoncuya satar. Bu koleksiyoncunun da başına gelenler çok farklı değildir. Ve o da bu tabuttan kurtulmak için onu çatı katına koyup kilitler. Koleksiyoncu, medyumluk alanında ün kazanmış Madame Helena Blavatsky'yi evine davet eder. Madame, evde kötü niyetli varlıkların olup olmadığını araştırırken çatı katındaki tabutu bulur. Ev sahibi, şeytan kovma ayini yaparak evi arındırıp arındıramayacağını sorar. Ancak Madame Helena bunun mümkün olmadığını, şeytan çıkarma ayini diye bir şey olmadığını, kötü niyetli varlıkların bu yollarla kovulamayacağını söyler. Bunun üzerine koleksiyoncu tabutu müzeye iade etmek ister. Ancak müze geri almaz. Tabutun elden ele gezdiği bu yıllar boyunca 20'den fazla insan zarar görmüştür. En sonunda Amerikalı bir arkeolog ve satranç ustası William Stead yüklü miktarda para verip mumyayı daha detaylı inceleyip araştırmak için satın alır. Ve gemiyle İngiltere'den New York'a götürmek ister. Fakat kötü şöhreti yüzünden mumyayı hiçbir gemi kabul etmez. Ve sonunda büyük transatlantiğe gider ve gemiye almazlar diye korktuğundan mumyayı Renault marka yeni bir otomobilin altına saklar. Ücretini öder ve gemiyle gönderilmesi için kargo bölümünde bırakır.
Tabut 1912 Nisan'ında İngiltere'den New York'a doğru yola çıkar. Ne yazık ki gemi yolculuk sırasında buzdağlarına çarpıp 14 Nisan 1912'de taşıdığı kargolar ve yaklaşık 1500 yolcusuyla birlikte sulara gömülür. Amon-Ra'nın tabutu da böylelikle okyanusun derinliklerine doğru yol alır. Adam felaket gününden bir gün öncesine kadar kimseye gerçeği söylemez. İşte bu gemi hikayesini hepimizin defalarca dinlediği ünlü Titanik'tir.
Ben Korku Ekspresi'nden Evrim. Sıradaki hikayemizin ismi Haritada Olmayan Köy. 2004 yılında Esra ismindeki genç bir öğretmen Anadolu'nun ücra bölgesindeki dağ köyüne atanmıştı. Genç kızın ailesinin anlattığına göre ilk ataması olduğu için çok heyecanlıydı. Esra ve ailesi hem eşyalarını yerleştirmek hem de insanları tanımak için hep birlikte ıssız dağ köyüne gittiler. Ortam biraz garipti. Çünkü insanlar çok da sıcak davranmıyordu. En büyük sorun ise köyde henüz elektrik olmamasıydı. Bu nedenle hava karardıktan sonra herkes evlerine çekildiği için sokakta kimsecikler kalmıyordu. Ayrıca okulda küçücük ve en fazla 20 öğrencisi vardı. Esra'nın ailesi bir haftayı orada geçirdikten sonra evlerine döndüler. Aslında kızlarının da orada fazla kalmaya dayanamayıp geri geleceğini düşünmüşlerdi. Fakat öyle olmadı. Genç kız o köyde mesleğini yapmaya niyetliydi. Hafta sonları Esra bu köyden çıkarak şehir merkezine gidip bir telefon kulübesinden ailesine ulaşıyor ve birkaç saat onlarla konuşup o hafta neler yaptığını, köyde ve okulda neler olduğunu detaylı bir şekilde anlatıyordu. Fakat zaman ilerledikçe garip şeyler olmaya başladı. Genç öğretmen artık ailesini eskisi kadar sık aramıyordu. Hatta bir ay aramadığı bile olmuştu. Neden böyle yaptığını sorduklarında çocuklarla uğraşıyorum, hafta sonları da onları çalıştırıyorum gibi cevaplar verdiği için aile aslında pek de şüphelenmiyordu. Fakat 2 ay boyunca hiç haber alamayınca kızlarının öğretmenlik yaptığı köye gitmeye karar verdiler. Sonuçta Esra elektrik bile olmayan, kimsenin yolunun düşmediği ıssız bir dağ köyünde bir başınaydı. Hangi anne baba böyle bir durumda korkmaz ki?
Genç öğretmenin ailesi garip bir şekilde köyün yolunu bulamadı. Doğru gittiklerine emindiler. Geçtikleri yolları, ağaçları bile ezberlemişlerdi. Bunun üzerine genç öğretmenin ailesi jandarmaya giderek köye ulaşmalarında yardımcı olmalarını istediyse de jandarmanın tepkisi çok daha garip oldu. Çünkü komutana göre aile yanılıyor olmalıydı. Buralarda öyle bir köy yoktu. Esrarengiz olaylar bununla da bitmiyordu. Ailenin araştırmasıyla ortaya çıktı ki Esra herhangi bir yere atanmamıştı bile. Genç öğretmenin ailesi ne kızlarının izini bulabildi ne de daha önce gittikleri o köyü bulabildiler. Peki olayların gerçeği neydi? Bilinmiyor. Bu olay daha sonra Azap ismindeki bir filme çevrildi. Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.